Benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi de background-size özelliği. Belirlediğimiz arka plan görselinin boyutunu ayarlamak için bu özelliği kullanıyoruz. Ayrıca bir önceki derste anlattığım background clip, pardon background origin'i nerede kullanacağız demiştim ya. İşte bu derste size bunun cevabını da vereceğim. Şimdi ben bir tane class'ı box olan bir div oluşturdum ve buna bir önceki derslerden aslında verdiğimiz stillerin aynısını verdim. Tek fark genişlik olarak beş yüz piksel verdim. Şimdi arka plan görseli belirlemek istiyorum buna. Background image dedim. U R L prototürk nokta P N G'yi belirledim arka plan görsel olarak. Şimdi bu kendisini tekrar ediyor değil mi? Ama normalde prototürk P N G'min boyutu dört yüz piksele dört yüz pikseldi. Ve yüksekliği iki yüz piksel olan, işte genişliği beş yüz piksel olan bir şeyde gördüğünüz gibi kötü duruyor. Öncelikle ne yapalım? Background repeat, no repeat diyelim. Tekrar etmesin. Tamam. Background position center diyelim. Kendisini ortaladı. Değil mi? Gayet güzel. Şimdi background size dersem, background size'de kullanabileceğim iki tane değer var bir kere. Bir tanesi contain. Contain'i yapıp yenilediğimde bakın yükseklik ne olursa olsun tam oturuyor. Aynı şekilde mesela cover diye bir tane benim dosyam var. Bakın ya da cover ikiyi koyalım. Yani fark etmiyor. Contain ile tam oturt demek yüksekliğe. Ama cover yaparsam da bunu tam sığdır demek. Bakın tam sığdırıyor. Normalde şu position'ı kullanmadığımda yukarıda başlıyor. Genelde bu cover'ı nasıl kullanıyorlar? İşte blog postlarında atıyorum arka plana görsel belirleyiciliklerinde bu şekilde cover yapıyorlar ki tatlı dursun. Yani tam e, şey olmasın. Dikdörtgen bir resimde bile bazen boyutlar tam uymayabiliyor ama cover bunu örtbas edebiliyor. Kendisi otomatik olarak bir kapak haline getiriyor. Bu da hoş bir görüntü elde etmemizi sağlıyor. Onun dışında prototürk P N G'yi tekrar geri getireyim bir. Bakın cover'sız hali nasıl bakalım. Cover'sız halinde yanlar ne yazık ki boş. Çünkü neden? Genişliği dört yüz piksel ama benim burada vermiş olduğum genişlik beş yüz piksel. E, dolayısıyla ne oluyor? Burada boşluklar oluşmaya başlıyor. Ama ben background size cover dediğim zaman bunu otomatik cover etsin istiyorum. <laughs> Şimdi bir önceki derste background origin'i hatırlarsınız. Bakın bu görselde sizce de bir gariplik yok mu? Yukarıdan ve aşağıdan borderlardan başlayan görsel soldan ve sağdan borderları kapsamıyor. İşte bunu da background origin border box diyerek çözmüş bulunuyoruz. Tebrik ederim. Background origin'i de sonunda kullanmanın yolunu bulduk. Açıkçası ben de size anlatırken, araştırma yaparken fark ettim. Yani bu dersi hazırlarken fark ettim.
E, derslerin öncesinde her zaman hazırlık yapmaya çalışıyorum ki çok böyle takılarak anlaş, anla, anlatmak istemiyorum konuları. Zaten hani siz yeni öğreniyorsunuz. Bir de ben takılırsam üstüne çok saçma bir durum çıkıyor ortaya. Elbette takıldığım yerler olacak ama o tatlı takılmalar onlar. Onlara siz takılmayın. <laughs> Çok takılma kullandık burada. Şimdi aynı zamanda tamam, bu örneğimizi şöyle bir geçeyim. Background image verelim tekrardan. Prototürk P N G. Background repeat, no repeat diyelim ve background size yüz piksel diyelim. Benim dört yüze dört yüz olan görselim yüz piksele düştü. No repeat'i kaldırırsam bu dört yüz piksellik benim görselim yüze yüz şeklinde arka planda tekrar etmeye devam edecek. E şimdi ben artık bunun background position'ını da belirleyebiliyorum. Mesela bu center olsun, ortada dursun. Position. Eğer tek değer belirlersem genişlik ve yükseklik otomatik yüz olsun diyorum. Ama yüze iki yüz de olabilirdi. Örnek vermek gerekirse. Bu da kendini böyle uzatırdı. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Fark etmiyor yani. Ayrıca mesela ikinci bir görsel ekleyelim. Mesela emoji P N G ekleyelim. Emoji P N G'm de no repeat olsun. Ama pozisyon olarak top left olsun. Sol üstte dursun. Ve background size'ım da elli piksel olsun atıyorum. Bakın burada elli piksellik. Hatta bir tane daha ekleyelim aynısından. Bu da no repeat olsun. Hatta bunların hepsi no repeat zaten. Bir daha bir daha hepsine yazmamıza gerek yok. Bu sefer de bottom right'ta olsun. Sağ altta gözüksün. Onun da yüz yirmi piksellik bir boyutu olsun. Bakınız. Hatta sağdan yirmi piksellik, şey aşağıdan yirmi piksellik, sağdan da yirmi piksellik birer boşlukla gösterelim. Aynı şekilde bunu da işte yukarıdan on piksel, soldan yirmi piksel boşluk olacak şekilde gösterelim. Yani sonuç olarak background size'la siz ne yapabiliyorsunuz? Bu şekilde um, arka plan görselinin boyutlarını işte kullandığınız şeyle e, ne birimleriydi bunlar? Uzunluk birimlerinin tamamını kullanarak ister yüzdeli olarak, ister piksel, ister E M, artık işte bütün uzunluk birimleri e, içine kapsıyor bu. İstediğiniz şekilde belirleyebiliyorsunuz. Bir de contain ile cover diye iki tane değerimiz var. Çok güzel kullanabildiğimiz. Hatta onları şöyle div'i cover olan iki tane div oluşturmak istiyorum. Ve bunlara stil niteliğinde background image U R L, hemen bir U R L belirleyelim. Cover bir nokta jpeg olsun bir tanesi. Öbürü de cover iki nokta jpeg olsun. Tamam. Şimdi class'ı cover olanları seçtim. Genişliği iki yüz piksel olsun. Yüksekliği ise üç yüz piksel olsun. Hemen bir bakalım. Ne oldu? Şimdi görsellerin büyük olduğu için sığmadı tabii ki. Background size cover dersem Ne oldu? Otomatik olarak benim görsellerim, hatta şöyle bir de dış boşluk vereyim. Margin bottom on beş piksel olsun. Bir de background position center dersem tamam, güzel. Yani buradaki benim kapak görsellerimin boyutları aynı olmayabilir. Biraz uzun, biraz kısa, işte biraz geniş olabilir. Ama ben iki yüze üç yüzlük bir alanda background size cover diyerek tam anlamıyla oturtmuş oluyorum bu görselleri. Yani yarın öbür gün bir filmleri listelediğiniz bir alan yaptığınızda filmlerin kapak görsellerini bu şekilde background size cover diyerek ne yapabilirsiniz? Daha düzgün bir şekilde gösterebilirsiniz. Bu background size cover'ı birçok yerde kullanacağız. Eminim proje derslerinde de sıkça değineceğimiz konulardan bir tanesi olacak.